Pro Gamers'tan herkese merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün Skywars oynayacağım arkadaşlar. Ama nasıl diye soruyorsanız eğer, ben Ahmet Gil'deyim bildiğiniz üzere veya bilmediğiniz üzere işte. <laughs> O yüzden yani oynayacağım. Daha ilk oynayışım, noob'um yani, biliyorum kendimin de noob olduğunu. Şunları toplayalım.
Shift'e basarak.
E'ye bas.
E'ye bas.
E'ye bas, E'ye, E'ye, E'ye.
Ya oğlum bir dakika durun.
Beni konuşturuyor.
Aha 270 oldu. Tamam takım elbise.
Biri al lan, biri al.
Babam neyse.
Şunu şuraya.
Artık mikrofonu al.
Şunu şuraya koyalım.
Taş lazım bize. Bir daha şey.
Fuat'ın gömleği köşeye bak.
Tamam.
Şimdi şu kapıyı açalım. Bir dakika, şuralarda bir yerlerde bir chest yok herhalde.
Şuraya gel.
Yok, en derincisi.
Alırız, alırız, alırız.
Oğlum dur ya, oraya niye salladın?
Oraya niye salladın?
Oğlum adamda şey varmış lan.
Ne yürü git.
Dal lan dal.
Oğlum adamda diamond kılıç varmış.
Nereye gittin? Geride bir sürü chest var. Onlardan al.
Aa, arkandan geliyor.
Koşulmuyor mu? Oğlum koşulmuyor mu burada?
Arkandan geliyor.
Sen söyle.
Arkandan geliyor. Çabuk.
Fatih al.
Arkana dön, arkana dön, arkana.
Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Sen de çocuğa şey mi yapıyorsun?
Aa, yemin ederim.
Dur be. Kaç.
Lan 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 oğlum lan lan korktum <laughs> Arkadaşlar noob oldum biliyorum yani.
Dedim geliyor dedi. <laughs>
Ha, tamam ha, tamam.
Yani noob olduğum için öldüm. Neyse işte. İsterseniz videoyu durduralım. Bir daha geleceğiz.
Arkadaşlar Fatih öldü. Şimdi ben oynayacağım.
Yeni bir oyun geldi arkadaşlar.
Yeni oyuna girdik. Bunu almamıza gerek yok. Lia'yı alalım. Bu önemsiz. Bunu boş geç. Şunu alalım. Bunu da almayalım ya.
Onu da al. Onu da al. Oğlum, ikisini de al. Adamlar.
Neyse alalım ya. Şunları alalım.
Topa ikiye al bak.
Kartopu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Tamam.
Ha, hepsini al.
Bunları giyelim. Tamam ya. Pek iyi değiliz ama olsun yani. İyiyiz.
Yine de balta.
Şöyle yapalım. Kartopunu da alalım.
Şeye koy, ikiye koy bence.
Şöyle. Bir de başka bir şey yapacaktım. Şunu çıkar, şunu koy, tamam. Benim can ne zaman gitti ya? Ha, yere düşmüştüm değil mi?
Yemek bak.
Şunu da koyabiliriz.
Yeme onu, yeme şu an.
Karşıya ne zaman?
Kartopu at, kartopu at.
Kartopu at, kartopu at.
Adamın ana!
Oha oha, ne oğlum adam.
Ya boşa gitti ya.
Atma oğlum, belki zehir filandır.
Zehir değil.
Zehir hız o speed.
Gel lan buraya. Gel bakayım, ne yapacaksın? Hadi bakayım. Gel bakayım. Şşş, gel gel alo.
Şey
O alamaz, alamaz o Ahmet.
Ahmet alamam. Ay geride belki vardır lan chest, yok mu?
Gel bakayım.
Ona bakıyorum, ona bakıyorum, buna bakıyorum.
Ne yapıyorsun lan? Ana kırmış bir şey lan o. Ne kırdı? Taş kırdı.
Böyle var mı abi taş?
Şöyle kendimizi bir korumaya alalım. Gel lan hadi. Ne oldu? Gelemiyorsun. Korktun değil mi? Ezik ya.
Baba o şuralara taş koyarsa at abi direkt bir tane.
Aşağıya adam mı inmiş? Ne yapmış? Ha. Ne yapıyor bu ya?
At kafasının şey mi? At kafası gibi bir şey var orada. Skin mi o? Abi ne diyor?
Şurada adam yok. Geri gideceğim de kartopu vardır diye korkuyorum. 6 kişi kaldık. Şöyle çaktırmadan gidebiliriz belki de. Durun bir dakika bir dakika. Ana. Ne yapacağız? Ha, kendisini korumaya aldı.
Dikkat et, dikkat et.
Adamda kartopu varsa yanarsın ama.
Dikkat et.
Kartopu olursa ya.
Aa işte.
Ben dedim abi. Abi ben.
Abi niye bu böyle oluyor?
Konuşuyor oğlum. Hep şey.
Arkadaşlar şimdi videoyu durduracağım.
Evet arkadaşlar, Ahmet oynadı ve şimdi ben oynayacağım. Başladık. Fatih adam öldürmüştü müydün sen Fatih?
Hayır.
Adam öldürdün. Ahmet sen öldürdün mü? Adam sen nasıl aldın, ben seni görmediydim.
Bir şey attı o ya ben.
Adam olta attı Ahmet.
Oltayla mı öldün Ahmet?
Evet.
Allah Allah. Oğlum arkanı korumaya almaz mıyız? Oba.
Oğlum izlemiyor musun sen lan manyak?
Ben <laughs> Apo'nun telefonu oynuyordum. Şunları giy. Şunu giy. Şunu alalım.
Deri ayakkabı giysene. <laughs>
Dur ben bir şey yapacağım. Bir dakika. Bir dakika.
Tam bir tabela.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Şunu da koy.
Oo adam.
Ne yapacaksın?
Al bunu. Şunu al. Hoba. Bunu koy.
Kaç vuruyor abi?
7 6.
Ne oluyor lan? Heh. Oyun kastı bir anda.
Diamond 7 vuruyor, onu biliyorum da. Onun kaç vurduğunu bilmiyorum.
Ana bir şey attı, bir şey attı, bir şey attı.
Ne attı ne? Kim ne attı? Ben attım lan.
Dikkat etsin lan kork.
Ha.
Ben attım oğlum.
Ortaya geç geç, hızlı gidiyorsun ortaya.
Tamam Ahmet sabret ya, sakin.
Basıl tut, basıl tut.
Tamam ben bastım zaten. Hop geldik.
Tam keşke
Ben elemanlar var mı diye korkuyorum yoksa
Ender'in
Aa, yapmasaydık iyiymiş.
ulan olsun, yaptık artık. Şu lava alayım, o lazım olacak.
Yay aldı var.
Allah dikkat et, dikkat et.
Bence de.
Çok güzel.
Hop yok aldım bir şey.
Helmet alsın ya, onlara aramaz.
Çok gitmiyor.
Bakayım. De pantolon yok ki. Çek lan. Heh.
Pantolon yapabilir misin? Yapamam değil mi? Yok, hiçbir şey.
Yapamam.
Yok. Dur. Bir dakika.
Arkana falan bakma lan.
Yok lan, arkamdan kimse gelmez de. Çat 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 çat.
Bir yapınca ne oluyor?
Vallahi çok güzel bir şey oldu.
Sen anlama Fatih.
Büyü mü basabiliyor?
Hı hı.
Ok atıyor.
Aha.
Gitme gitme diyor.
At lan yiyorsa.
Aha.
Sen videoyu
Ölür, ölür mü? Lan, lan, lan. Lan oğlum. Ulan.
Oğlum nasıl şey olmuş lan ben
Sen videoyu durdur.
Neyse arkadaşlar, videoyu durduralım burada.
Evet arkadaşlar, İsmail de öldü, Ahmet de öldü, Fatih de öldü ve en son ben oynuyorum. Ne olacak artık ona bakalım.
Bir şey almıyorum.
Kazanacağım oğlum ben. Siz kimsiniz lan?
Noob gibi işler yapar. Niye öyle yapıyorsun?
Oo.
Tamam.
Snowball.
Smoke değil.
Oo süper işte bu.
Şey elmas kap aman şey demir kapalı.
Shift'e basılı tut diyorum oğlum, sen niye anlamıyorsun ne?
Canlı istiyor oğlum, anlamıyorum sana ne? Ha, elmaslarımız var, niye anlamıyorum?
Shift'e basılı tutuyor adam geliyor.
Arkana dikkat et bak. Sonra adam gelirse sonra
Ben onu indireceğim aşağı koçum.
Speed hızını da almadım.
speed yok.
Gel hadi. Aa, enderincisi var adamda la.
Öldürürsün lan, adam senden daha noob.
Yo adamda demir var.
Hayır, daha az noob oğlum.
Geldi.
Sende de diamond var.
Ha aa geldi.
Geldi. Sen o
Ama onun canı giderek geldi.
vur vur vur, aşağı düşürebilirsin. Dur vur.
Oo, GG ettim ben bu adamı ya.
Dedim oğlum ben sana.
Şu
Kimmiş bu? Bütün her şeyi soymuş atmış lan.
bak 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 abi sen çok yavaş yapıyorsun abi, acayip yavaş yapıyorsun.
Oğlum ben daha bundan daha hızlı yapamam ki. En fazla bu.
Ahmet ama daha hızlı yap abi. Çat çat çat.
Ahmet çok hızlı <laughs> yapıyor evet.
Bak elin yavaş mı ondan mı?
Yo ben hemen öyle dönemiyorum da ondan.
Sen yanlış yapıyorsun ondan. Sırtını şu tarafa doğru vereceksin.
Nasıl?
Bak sırtını düz, düz nereye doğru gidiyorsan, nereye doğru gidiyorsan o tarafa vermen lazım. Öyle değil mesela. Bak sen çaprazlama şöyle ortadan.
Aman boş.
Tamam tamam tamam, geldik geldik.
Sen mesela öyle yapamıyorsun işte. Çok yavaş yapıyorsun. Bak alman speed hızını alman lazım.
Aa, speed var, speed var.
Speed var mı?
Bak. Speed hiç almıyorsun farkında mısın?
Evet almıyorum aynen. Kim uğraşacak oğlum bu speedle?
Speed attın daha hızlı. Daha hızlı vuruyor.
Ya yukarı çık yukarı.
Yok lan yok orada bir şey.
Ya oğlum belki bir şey vardır lan, adam bırak.
Şu adama yavaşça düz vur.
Aa, o adamı alabilirim de.
Yavaşça. O seni düz vuramaz.
O adam rahat alır. Rahat alırsın abi.
Öyle değil işte. Tam karşısından gitsin daha iyiydi bence.
Ya, çık abi çık.
Tam karşısından git, tam karşısından. Çünkü buradan gidersen oradan sana atar, böyle düşebilirsin.
Ha, aynen.
Ahmet mantıksal konuşuyor.
Ahmet aynen oğlum, mantıksal konuşuyor Ahmet.
Ahmet
Şuradan mı gideyim?
Ya artık sen karar ver oraya da, ben veremem.
Oğlum fare acayip hassas ya bu arada.
Oğlum iyi. Bak bas. Git arkaya doğru git. Arkaya doğru git. Basılı tut. Arkaya doğru git. Sen hızlı git. Shift'e basılı git ama.
Dikkat edin abi. Abi
Bak.
Ben öyle yaptığım için düşüyorum oğlum bazen.
dikkat edin abi. Abi dikkat edin.
Genelde.
Shift'e basılı tut.
Ok atacak adam. Ok atacak ya.
Neyse dikkat edin diyorum abi.
Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de öldüğüm için videoyu burada durduracağız. Hatta bitireceğiz. Vlog videolarımız da en kısa sürede gelecek, yani pazartesi günü. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.